Saygıdeğer konuklar, bilohan TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz.
Karşıda 3 AP var. <laughs> Kim düştü?
Erdem gitmiş olabilir. Yok burada. Bot bot.
Ha.
Bot vardı orada da.
Geri çekin hemen Kutay'ı.
Ha. <laughs>
İnce espriler. Gel Mesut.
Geldim.
Kritik vuracağım.
Enemy missing.
Kesemeyiz ha.
Ne dedin abi?
Yo, ondan sonra senin geri çekeceğini bilmiyordum. Ben hani o an devam edersek kesemeyiz dedim.
<laughs>
Geri çekince kestik.
Geliyorum üstte kanka.
O Zes geldi.
Dart da geldi. Aynen.
Bir level'la gelinir mi? Ama Selena geldi.
O Selena geldi.
Ah be.
Oğlum bana vurmayın.
Canlara bak. Kaçabilirsen kaç, stun'a dikkat et. Stunlayacak seni. Emre seriden bir yukarıya oynaman lazım.
Hemen abi şunu alıp geliyorum.
Baitliyorum Emre ben.
Abi hayatın en şanslı olduğu günde ne oldu? Vallahi hatırlamıyorum ki Erdem.
Geldim abi, oynayın.
Emre öldüm artık, gel artık.
Geldim geldim geldim. Nerede lan o?
Sal sal.
<laughs> Özür dilerim abi. Skill attıktan sonra dedim.
Oğlum garanti bendeydi o yüzden dedim.
Aldın onu. Ultiyi erken kullandım abi.
Aa, Q'm niye bozuldu? Hayır hayır, hareket yapacaktım.
İşte hareketin peşinde koşarsan öyle.
Girme girme, dikkat et. Niye kill almasın?
Aa, abi cana baksana ama. Cana baksana ama.
Kes. Ah be.
Ultin yok mu?
Ultim yok oğlum, 3 level'ım. Kesemem, base attı.
Aga be.
Missing.
Bir tane vuruşluk canı vardı abi.
Selena'ya dikkat et kanka.
Aynen. 4 oldum.
Hayır, red'i alıp aşağıya geleceğim. Geride oyna.
Üste mi geri?
Selena görüntüde yok, dikkat edin.
Selena bitti bitti.
Gördüm şu an.
Geldim üste.
4 saniye ultim flash'ım geliyor. Ay! My bad ya.
Selena geliyor. Çık çık çık, Selena geliyor yandan.
İyi hasar verdim.
Abi ben gelmeyeceğim oraya.
Keseriz onu.
Keseriz ya Selena'yı.
Bu arada devam ederseniz keseriz.
Yetişemeyiz. Aa 4 level değiliz, az keseriz abi onu.
Ha, senin.
Neyse, sat.
Ölme Mehdi.
Ananı.
Ah be.
Gidip Zask'ı oldum ya.
Vur ona vur.
Selena nerede?
Lan ne yapıyorsun?
Pardon pardon. Golde atayım dedim.
Gel şeyi alalım gel.
Abi telefon terli ya.
Günü dönemez. Günü dönerse sıkıntı yok.
Fiske attım ama
Geldim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Canın sağ olsun.
fiske yemedi abi.
Pençe var değil mi?
Al bunu. O zaman şanslı olmamışsın aga be.
Hayır yok.
Vallahi düşünüyorum da hatırlayamıyorum işte. Vardır elbet, vardır da.
Selena burada yukarı geldi.
Selena'yı gördüm.
Midi itip geliyor.
Zesk burada, Zesk burada.
4 dolar abi.
Ulti açtıracağım ben ona.
Mavimi alacağım.
Kaç abi? Bana çektim öyle.
Şu canı alayım ben. Üstü açıyorlar bak. Oo, Selena stun'ı yemişim, görmedim ya.
Geliyorum.
Selena stun'ı yemişim. O sıra şeye bakıyordum. Yukarı mı Zesk'e mi bir şeye bakıyordum ya. Selena sen bittin kardeş.
Geçtim abi.
Sana oyunu dar edeceğim bu saatten sonra, bu dakikadan sonra. Dakika 4.5 oyun bitti senin için. Güzel topladın. Aşağıya gidiyorum. Oğlum Universe 1'i kasılmış.
Tanklıyorum ben Emre.
Mesut aşağı destekleyebilirsin.
Çok tankladım Emre. Kule
Çok
Manam yok kanka.
gitmesin.
iyisin be.
Gitmedi.
Zat geliyor.
Emre onu alıp öleceksin mi? Geldim sana.
Ölmedim ya.
Abi ben tapa bakıyorum yoksa bu...
Tamam tamam, ben kuleyi açtım.
Hı, küçükten yukarı çık. Ben ölmedim.
Kutay dikkat et, Selena da geliyor muhtemelen.
Evet. Zast da geliyor ama ultisi yok. <clears throat> Dönmüş olabilir ama. Watashi wa Tataka.
Selena'ya dikkat et.
Ah pardon. O şey uzaklaştım mı?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Roket.
Ultim var, Zesk'i keserim.
Hasar verdim bayağı.
Yukarıya doğru yöneliyorum. Mavimi alıp şeyi alacağım. Kaplumbağayı alacağım.
Beni yediler abi.
Kutay dikkat et orada. Ben middeyim.
Tamam tamam.
Geleyim mi oraya?
Yok yok sıkıntı yok.
Gelmeye gerek kalmadı. Yo, yukarıya bahsetmiştim. Mid'i açıyorum.
Kutay baba aldın onu.
Ha, pardon.
Alamadım abi.
Aa ölmedi lan.
Abi Selena'nın olduğunu unuttum bak. Yine sağa sol haritaya bakıyorum.
Canı bir ya.
Oradan bir yük alayım mı?
Al onu da al. Onu al.
Biliyorum ben sizi.
Aşağı açtım abi.
Abi sizin gibi takım olacak feedlesem taşırsınız. <laughs>
Kutay çık bro.
Geldim oraya.
Ya şu Zask'ın böceğine vuruyorum.
<laughs>
Kestim ben Zest'i.
Peki güzel kardeşim benim. Yedi beni.
Tüküremeden öldü lan.
<laughs>
Mide gel.
Abi alev ateşini kaldırmaları lazım bu arada.
Aa öldün mü lan? Helal.
Alev ateşi kadar saçma bir spell yok.
Selena burada.
Geliyorum ben abi.
Selena'dan bir stun yiyeceğim.
Kutay kestin mi onu?
Buradaymış, kestim abi. Adam zaten saldı.
Emre bir tık fazla zorladım gibi. Mı?
Kuleyi açtım bu arada.
Bilal abi ölme. Bilal abi. Ha yenmemiş. Beni kesecek oyun fazla. Kesemez.
Ah be, ben o skill'i nasıl atamadım ya.
Aa kaç kere bozulacağım daha?
Benim de bozuldu ya, ben anlamadım. Selena'ya dikkat. Ölmüş, tamam, sıkıntı yok.
Barat beni iki kere bozdu abi.
Beni de orada bozdu ya.
Ben ona şaşırdım.
Red alayım mı? Erdem uzun bir şey yazmışsın, onu okumadım, okuyacağım dur.
Al al abi al.
Bir şey gelirse söyleyin. Benim en şanslı olduğumu düşündüm. 5. sınıfta 70 almıştım İngilizceden. Hoca bayağı zor sormuş. Bir baktım hoca 100 çevirmiş. Annemler 70 aldım bilmiyor. O nasıl olmuş la? Hoca niye çevirmiş yani?
Selena geliyor.
Gelsin. Gelecekse gelecek de var.
Keşke herkes görünmeseydi de Selena'yı bekleseydik. Ben kulede duruyorum abi. Bana yakın durun. Senin teklerim bak bu arada.
Ölmeyin abi, geliyorum. Gelemiyorum.
Üste bakar olun.
Rast gidiyor mu?
Yo yo yukarıda ben varım.
Abi Selena'nın stun'ına çekti beni Barat. Bilerek Barat beni çeksin diye önünde durdum. <laughs> Selena stun attı o sıra.
Ultisi yok Barat'ın bu arada. Ultisini harcadı.
Tamam.
Selena burayı deneyebilir. Deneyemez.
Pushlayalım abi.
Red var rakip.
Al kanka, geliyorum.
Ölmeyin be.
Tamam.
Stun denerse öldü o orada. Gel.
Gelmez ki abi. Abi çıkın abi.
Kulede hep bende kalıyor arkadaş. Mesut tamam dön kanka. Üstü açalım.
Ben nasıl yedim lan?
Botu bir pushlasanız iyi olur. Uy, reflekse bak bana. Beni yedi abi. Tükürdü beni. Topladım abi.
Ben az bir geri çıktım. Aa, skillim dönmüyor.
Dusk bende abi. Ben öldüm onu.
Abi bende bu MS ne, ben onu anlamadım.
Kanka bize gel.
Dusk'ın ultisi yok bende.
Ya bu item ne?
Aa şey Guinevere'ye gidiyordum. At beni ileriye. Say at beni. Say at beni. Say. Say.
Ben değişeceğim dur.
Atamadım ki.
Biter mi midden? Yok. Lord'a girin baba.
Attack the Lord.
Geldim. Fiskem de var benim.
Fantazi yapıyorum. Bakayım biraz fantazi deneyelim. Selena'nın trap'ini yedik güzel. <laughs> Sen neymişsin be abi? Trap olmasın, dikkat edin. Ben geziyorum şöyle trap var mı diye.
Blue'dalar onlar.
Buradalar aynen. Ses geliyor. Çaldım Blue'yu.
Mia ile Zesk üstte.
Nasıl çaldım ama Blue'yu? Bunlar hepsi timing.
Gelişine oturdu bir tık.
Ben stun yedim.
Böceğini kesin.
O neyse ha tamam. Hı. Abi dur bitirmeyin, yayın paylaşayım.
Tamam. İtemim bitmişti tam da. Sen neymişsin be bam bam.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Video eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yayınlara bekliyorum. Hoşçakalın.